Şimdi bugünkü mücadelenin geneline baktığımız zaman Beşiktaş 3 gol atarak bugün kazandı ama Larin'le çok önemli bir pozisyon kaçırdı. Yukarıda maçı takip ederken Michy Batshuayi'nin bir pozisyonu vardı. Kale önünde çevirse Larin'e belki de boş kaleye bırakacaktı. Hala daha Beşiktaş'ın ön bölgesinde az önce Gökhan Hoca'nın bahsettiği gibi belki de bu yüzden o üçlüyü komple aldı. Oraya farklı bir kan getirmek için Valerien Ismael. Önümüzdeki hafta derbide acaba bir sürprizle görür müyüz biz bu konuda?
Yani şöyle, hoca bu üçüncü bölgeyle ilgili yaptığı yorumlarda şu ifadeyi kullanıyor. Tercüman öyle çeviriyor belki de ya da başka bir şey anlatmaya çalışıyor. Acımasız olma. Üçüncü bölgede gol vuruşlarında, son vuruşlarda acımasız olmadan kastı ne acaba? Çok daha hareketli mi olunması gerektiğini söylemeye çalışıyor veya çok daha böyle usta işi mi vuruşlar yapılması gerektiğini söylemeye çalışıyor. Onu tam anlayamadık ama bence 3 değişikliği yaparak 3. bölgenin daha da sert, daha da derli toplu ve taze güç baktığınız zaman üçü de oyuna giriyor dakika 70 küsürlerde. Biraz daha o bölgenin acımasız bir hale gelmesini sağladı bence. Onun deyimiyle, onun ifadesiyle. Bunu Valerien Ismael kullandığı için ben de kullanıyorum. N'Koudou çok acımasızdı. Herhalde belki de demek istediği budur. Ya penaltı alırsın, ya efendim işte gol atarsın, gol pozisyona girebilirsin, arkadaşına katkı sağlayabilirsin. Batshuayi N'Koudou kadar, yani oyunda kalan N'Koudou'dan bahsedeceğim, onun kadar acımasız değildi. Belki de onun anlamı beceriksizlik anlamında söylüyor olabilir. Yeteneksizlik değil de beceriksizlik anlamında. Şimdi Batshuayi'ye baktığımızda ve Larin'e böyle bir eksiklik var. Ama bu her zaman mı oluyordu Larin'de? Yok. Geçen sene de takıma şampiyonluk getiren adamlardan biriydi kendisi. Ama hem bu vuruş hem de geçen haftaki vuruş son dakika kaçırdığı, onun Valerien Ismael o pozisyonu kullanarak sezonun özetini yaptı. O pozisyon sezonun özeti dedi. Yani diyor ki 3. bölgede acımasız olamadığı için bu takım bu sene, bunu ben ekliyorum. Sergen Hoca gitti, <laughs> Önder Karaveli gitti. Belki ben de gidebilirim demek getirdi.
Ya şimdi baktığımız zaman N'Koudou problem çözen bir oyuncu. Yani sağlam bir N'Koudou'yu her hoca faydalanmak ister.
Araya gireyim hemen.
Sağlam.
Sezon başı o sakatlıkları yaşamasaydı ki onlar darbeye bağlı sakatlıklar.
Evet.
N'Koudou belki olsaydı tamamında geçen sene olduğu gibi ya çok daha farklı bir Beşiktaş görürdük, belki hocası da başka birisiydi.
N'Koudou ben çalıştığım için biliyorum farklı bir oyuncu. Yani çok süratli, kendini gelişti, genç bir oyuncu, kendini geliştirmeye müsait ve hani referansına baktığın zaman yani Saint-Étienne, Tottenham falan ya hakikaten Marsilya falan hakikaten önemli bir oyuncu. Beşiktaş'a geldi, iş yapıyordu. Hep sakatlıklar geçiriyor. Yani bir türlü oynama istikrarını kazanamadı.
Şimdi N'Koudou girdi, problemi çözdü ama oynayan iki tane oyuncu şimdi Batshuayi ile Larin'le başladı. İşte Larin'in kaçırdığını işte bütün sezon maçlarının özeti olarak gösterdi ama Larin bunu geçtiğimiz şampiyon olduğumuz sene devamlı yapıyordu. Bu sene iyi bir sezon geçirmez. Geçen seneki gibi olmasa bile devamlı şekilde adından söz ettirdi. Gitti milli takımda goller attı. Beşiktaş'ta oynadığı süreçte gene katkıda bulunmaya çalıştı. Şimdi 11'de başladı. Şimdi Larin önümüzdeki senenin soru işareti. Büyük ihtimal %95 gidecek. Batshuayi %100 gidecek. Sizde geliyor bir tek Ghezzal. Yani oyuncu da işte başlarken bir soru işareti. Çünkü sene olmayacak oyuncuyla başlıyorsun yapılanma içinde. Ama diyorsun ki ben diyorsun mümkün olduğu kadar fazla puan alıp hem takımı göreceğim hem de mümkün olduğu kadar puanları da almam lazım diyorsun.
Pjanic de yok.
Yani Torrent'in yaptığını yapıyorsun bir yerde. İdeale yakın bir kadroyla çıkıp maçları kazanmak istiyorsun ki büyük takım hocasının da bunu düşünmesi gayet normal.
Pjanic'i dahil etmedi mesela bugün. Ki skorda gerideyken de dahil etmedi Pjanic. Şimdi onun rakamlarına bakıyordum. Trabzonspor maçıyla beraber başladı Valerien Ismael Beşiktaş kariyerine. O maçla birlikte en düşük pas isabet oranına ulaşmış. %73. Diğer karşılaşmalarında hep %80'in üzerine çıkmış. Bunun sıkıntısını da hissetmesine rağmen Pjanic'e dönmedi bugün.
Oyunun gidişatı Pjanic'i pek çağırmadı gibi duruyor.
Hı hı.
Yani oyunun gidişatı demek ki 3. bölgede bir sıkıntı var. Acımasız değil o bölge. Ben biraz orayı acımasız hale getireyim. Değişiklikleri bunlar. Bence o yüzden orta sahada belki de Emirhan'ın o performansı, Emirhan'ın Atiba'ya rağmen diyeyim. Atiba çünkü bayağıdır oynamadığı için o <laughs> yansıdı biraz. Atiba'ya rağmen Emirhan'ın o performansı Pjanic değişikliğine mani oldu. Yani oyuna sokmayan aslında Valerien Ismael değil, Emirhan bence. Ben öyle düşünüyorum.
Bence oyunun temposu. Yani oyun öyle yüksek tempoda oynandı ki.
Ya da o da.
Tabii yani Atiba bile bu tempoda yani uzun süre maç eksikliğinden dolayı çok zorlandı.
Bu arada Kevin N'Koudou'nun bir açıklaması var Gökhan Hocam. Devam edeceğiz. Maç sonu açıklamaları da gelmeye başlıyor. Hocamız en iyi 11'i kurar. Sakatlıktan döndüm. Çok şükür Fenerbahçe maçına motive olacağım. İlk 11'de ya da kenarda da olsam Beşiktaş için elimden geleni yaparım demiş Kevin N'Koudou.
N'Koudou hakikaten takımda olmasını yani bir teknik adam olarak takımda olmasını istediğin oyunculardı. Yani oyundan da takım içinde hakikaten bir neşe kaynağı gibi.
Evet, çok seviliyor.
Ben N'Koudou'yla çalışırken N'Koudou her sabah gelirdi, kahvaltı yapılıyor mesela. Bütün arka tek tek elini sıkıp hepsiyle sarılıp öpüşürdü. Yani böyle bir adam devamlı şekilde o esprilerde, şakalarda devamlı takımın merkez noktasında bulunan bir oyuncu. Bu tarz oyunculara zaten ihtiyacı var takımların. Bir de sahaya çıkıp sen işini yaparsan, problemi çözersen zaten takımın önemli oyuncularından biri değilsin. Senin dediğin gibi bugüne kadar sakat olmayıp oynama istikrarı olsaydı bence N'Koudou şu anda transferde adından çok söz ettiren bir oyuncuydu. Beşiktaş elinde zor tutardı.
O sakatlıklar olmasaydı.
O sakatlıklar olmasaydı yani devamlı şekilde.
Beşiktaş da çok daha farklı bir seviyede olabilirdi puan durumunda.
Evet.
Tabii.
Yani
Şimdi burada beşincilik gerçekten çok önemli.
Uzun bir süre kullanamadı Beşiktaş.
Yani beşinci olabilmek, çünkü belki Trabzonspor kupayı da alacak.
ya bu üçüncü yarı
Ziraat Türkiye. O zaman yansıması beşinciye olan takımı.
Şu an bir puan fark var Alanyaspor'la Beşiktaş arasında.
Evet. Alanya kaç kaç bitmişti bugün?
55-54. 2-1 kazandı. Ki çok zorlandı.
2-1 kazandı.
10 kişi kalan Yeni Malatyaspor karşısında.
Çok zorlandı.
Geriye düşmesine rağmen öyle çevirdi maçı.
Maçı çevirdi.
Dördüncü Başakşehir'in 60 puanı var. Arada 6 puanlık bir fark var. 3 maç.
Herkes kovalıyor oraları, dördüncülüğü, beşinciliği. Yani sonuç itibariyle Trabzonspor kupa alması halinde çok değişecek. Avrupa'ya gitmek, ben Avrupa'ya gitmeyeyim, haftada tek maç Türkiye'de oynayayım, kazanayım diye düşünürsen o da yanlış. Çünkü sen neye geçtin artık? Üretime geçtin. İşte Emirhan'ı Avrupa'da gördüklerinde daha farklı bir fiyatı olur. Türkiye'deki fiyatı çok daha farklı olur. Bu açıdan Avrupa önemli.
Serdar Saatçı'nın da bir açıklaması var. Ona da bakalım. Golü attım ama çok bir duygu hissetmiyorum. Aileme ve sevdiğim bir kişiye armağan etmek istiyorum. İnşallah nicelerini atarım. Hoca forma verirse Fenerbahçe maçında oynarım. Ailevi bir sıkıntısı mı vardı acaba? Çünkü golü attım ama çok bir duygu hissetmiyorum. Aileme ve sevdiğim bir kişiye armağan etmek istiyorum demiş.
Ailesi dışında birini seviyor, ona
o kişi anlamıştır herhalde. Biz anlamadık da o kişi anlamıştır işte.
Yani golü attım ama çok bir duygu hissetmiyorum demesinden ben acaba olumsuz bir durum mu vardı
işimi yaptım anlamında.
Evet, evet.
gibi.
Tabii. Ben hani
Ailevi bir sıkıntı mı, bir rahatsızlık da olabilir bilmiyorum. O yüzden bu golü armağan ediyorum ama bunun sevincini yaşayamadım. Çok bir duygu hissetmedim gibi mi yorumluyorum ben şu anda bilemiyorum tabii.
Yok, yanlış yorumluyorsun bence. Yani gol attı, ben çok gencim. İlk önce aileme bu golü hediye ediyorum. Ailem bayram öncesi, soğukkanlı işimi yaptım ben ama aileme ediyorum.
soğukkanlılığını herhalde ifade etmeye çalışıyor.
Bir de onun harici herhalde bir sevdiği bir kişi deyince herhalde.